İnfitar Suresi. Mekke'de indirilen bu sure on dokuz ayettir. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Gök çatlayıp yarıldığı zaman, yıldızlar dağılıp yayıldığı zaman, denizler fışkırtılıp taşırıldığı zaman ve kabirlerin içi deşilip dışa atıldığı zaman, artık her nefis önceden takdim ettiklerini ve ertelediklerini bilip öğrenmiştir. Ey insan! Üstün kerem sahibi olan Rabbine karşı seni aldatıp yanıltan nedir? Ki o seni yarattı, sana bir düzen içinde biçim verdi ve seni bir itidal üzere kıldı. İtidal dediği şey arkadaşlar ölçü, denge, diğer varlıklara göre üstün özellikler, bel doğrultma ve bu tür. Dilediği bir surette seni tertip etti. Asla hayır, siz dini yalanlıyorsunuz. Oysa gerçekten sizin üzerinizde koruyucular var. Şerefli üstün yazıcılar. Her yapmakta olduğunuzu bilirler. Şüphesiz ebrar olanlar elbette nimetlerle donatılmış cennetler içindedirler. Ebrar dediği de daima iyilik yapanlar veya imanlarında ve sözlerinde içten muhlis olanlar. Ve şüphesiz facir, kötü olanlar da elbette çılgınca yanan ateşin içindedirler. Onlar din günü oraya yollanırlar ve ondan ayrılıp kaybolacak değildirler. Din gününü sana bildiren şey nedir? Ve yine din gününü sana bildiren şey nedir? Hiçbir nefsin bir başka nefse herhangi bir şeye güç yetiremeyeceği gündür. O gün emir yalnızca Allah'ındır.